Geçmişte siyasetin hızlı dönemleri, fakirden de rica ettiler. Hocam bazı siyasi çalışmalara bizimle katılır mısınız? Olsun yani. Efendim. Tebliğ amaçlı esnaf ziyareti yapıyoruz. Halkla diyalog kurmaya çalışıyoruz. Namaz vakti oldu. Dedik ki ya yakın bir cami bulalım, orada namazlarımızı kılalım. Ondan sonra devam edelim. Anlayışa bakın. İçimizden birisi, grubumuzun da sözde başı o yani. Efendim, çalışmaları deruhte eden grubumuzun başında olan kişi bize dedi ki, Resulullah Efendimizin aleyhissalatu vesselam Hendek Muharebesinde bazı namazları kazaya kalmıştır. Biz de şimdi cihattayız. O yüzden namaz molası veremeyiz, devam edeceğiz. Sonra akşam evimize gittik mi namazlarımızı kaza ederiz. Namazımızı kaza ederiz. Dedi, benim daha bir şey dememe gerek yok yani. Biz peki bu insanlara ne için çıktık? Ne diyeceğiz bu insanlara? Biz bu seçimi başta kaybettik yani. Biz seçimi başta kaybettik. Şimdi neyi kazanmaya uğraşıyoruz yani? Neyi kazanmaya uğraşıyoruz? Ben namaz kılmaya gidiyorum dedim. Sen var hendeğinde kal. Bir hesap verilecekse otur hesabını ver. Otur hesabını ver. Diğer arkadaşlar da dediler biz namaz kılacağız, namazı terk edemeyiz. Bu kişi de geldi bizimle ama çaresizlikten gönülsüz namaz kıldı.
Bir iki esnaf daha dolaştık namazdan sonra. Dedi ki ya acıktık, bir yerde bir şeyler yesek. Ha. Demin namaza duracak vaktimiz yoktu. Cihattaydık ama yemek yiyecek vaktimiz var. Dedim kusura bakmayın. Benden buraya kadar. Ben böyle bir çalışmaya katılamam yani. Ben Halk Partisi'ne oy vereceğim dedim. CHP'ye oy vereceğim. Sizden bir farkı yok ki. Şu anda şu sizin tavrınız neyse onların tavrı o. Bana bir farklılık gösterin ya. Ümmet olarak sizi tercih etmemi gerektirecek bir fark ortaya koyun. Neyse. Ayrıldık. Şimdi bu gerçekten yerleşmiş insanlığa. Biraz yoğunluğu olsa, işi olsa, mesela bunu birçok İslami cemaatlerde gördük. İşte güya tebliğ yapanlar, Amerika'daki herif adına hizmetlerde bulunanlar, namaz vakitleri namazlarını kılmıyorlardı, renginizi belli etmeyin diye. Evet. Renginiz belli olmasın, akşam evde toptan kılarsınız. Hangi din bu ya? Bu hangi din? Savaşta bile ifade ettiğimiz gibi Cenab-ı Hak namazın terkine müsaade etmezken Ömer Efendimiz koşarak geliyor Hendek'te. Namazı kazaya kalmış. Yandım ya Resulallah diyor. Efendimiz bir an telaşlanıyor. Zannediyor ki bir ok isabet etti Hazreti Ömer'e veya bir mızrak değdi. Yaralandı. Nereden yaralandın, nereye isabet etti diye sorarken Ömer Efendimiz yara bere işi değil ya Resulallah, namazım geçti diyor. Namazım geçti.